Eyvah, yangın çıktı. İtfaiye şimdi yangın olan eve gitti. Bak şimdi Bilge, bu ateşlerin üstüne bu şekilde su atacaksın, görüyor musun? Bak bunlar ateş. Ateşlerin üstüne su atacaksın Bilge. Sık suyu, sık sık sık. Evet. Ateşlerin üstüne suları sık Bilge, tamam mı? Bilge bak yangın çıktı. Bu yangını söndürmemiz gerekiyor. Bu şekilde, evet. Bak burada. Görüyor musun? Bak bunları bu şekilde söndüreceksin. Yangını durdurmamız gerekiyor. Şu an Bilge itfaiyeci oldu. Küçük bir itfaiyeci, itfaiyeci Bilge iş başında, yangını söndürüyoruz. Ateşlere suyu daha çok tut, daha çok. Evet, yangın büyümeden kontrol altına almamız gerekiyor. Evet, yangınları şu an Bilge söndürüyor. Hepsinin üstüne su sıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan su çıkıyor ve ekrandaki yangının üstüne gidiyor. Söndü mü yangınımız? Bakalım. Bitti mi? Ne oldu? Yangın mı durdu? Bakın, evet Bilge tekrar başlayacak.